Merhaba arkadaşlar, Ünsal Okulları Dijital Yayın Platformu'na hoş geldiniz. Ben Firdevs Hoca. Bugün sizlerle 9. sınıf ilk ünitemiz olan canlıların ortak özelliklerini işleyeceğiz. Canlıların ortak özelliklerine bakmadan önce arkadaşlar biyoloji ne demek onun tanımını yapalım. Biyoloji arkadaşlar canlı bilimi demek. Canlıların birbirleriyle, çevresiyle olan ilişkisini inceleyen, araştıran bilim dalıdır. Arkadaşlar biyoloji çok, çok önemli olan bazı sorulara cevap bulur veya bulmaya çalışır. Bu bölümde biyoloji biliminin canlılar için önemini, çalışmalarını, canlılığa faydalarını ve canlıların ortak özelliklerini öğreneceğiz. Biyoloji bilimi ve bu bilimin evrensel bazı sorunların çözümüne katkı sağlamıştır. Bunlar nelerdir onlara bakalım. Arkadaşlar biyoloji bilimi canlıların yapısını, gelişimini, görevlerini, değişimini, sınıflandırılmasını ve coğrafi dağılımını inceleyen geniş kapsamlı bir bilimdir. Günümüzde gelişen teknoloji ve bilgi birikimi sayesinde biyoloji bilimi birçok sorunun çözümüne katkı sağlamaktadır. Bu sorunlar canlılığın devam etmesini ve tehdit eden evrensel sorunlardır. Baktığımızda bu sorunlar arkadaşlar gıda sıkıntısı ile ilgili sorunların çözümüne biyoloji bilimi yine katkı sağlamıştır. Sağlık sorunlarının çözümüne, çevre sorunlarının çözümüne, biyolojik bir çeşitliliğin korunmasında biyolojinin katkıları oldukça fazladır. Şimdi arkadaşlar biz canlı demek için ne gibi özelliklere sahip olması gerekiyor? Onlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar biz bir şeye canlı diyorsak bu canlı dediğimiz şeylerde bazı özellikler ortak olarak bulunması gerekiyor. Bu özellikleri bir arada bulunduran yapıya da biz canlı ismini veriyoruz. Bu özellikleri incelediğimizde başta bir hücresel yapıya sahip olması gerekiyor. Beslenme, solunum, metabolizma gibi olayları gerçekleştirmesi gerekiyor. Bir homeostazi olması gerekiyor. Boşaltım yapmalı, dışarıdan gelen uyarılara tepki vermeli, hareket etmeli, yaşadığı yere uyum sağlamalı, üreme göstermesi gerekiyor. Büyüme ve gelişme, bir de organizasyona sahip olması gerekiyor. Bu özellikleri tek tek incelediğimizde ilki hücresel yapı. Arkadaşlar biz hücre diye canlıların en küçük yapısal ve işlevsel birimine hücre diyoruz. Canlıların en küçük yapısal ve işlevsel birimidir. İşlevsel birimi hücre olaraktan adlandırılıyor. Arkadaşlar biz hücreleri yapısına göre ve sayısına göre iki gruba ayırıyoruz. Yapısına göre baktığımızda ökaryot ve prokaryot hücre oluyor. Ökaryot hücrede çekirdek bulunuyor arkadaşlar. Ortasında en önemli farklardan birisi zarlı organel bulunduruyor. Yine en önemli farklardan ikincisi arkadaşlar. Ve DNA'sı, RNA'sı yani nükleik asitleri bu çekirdeğin içerisinde düzenli halde bulunmuş oluyor. Prokaryotlarda ise arkadaşlar çekirdek yok.
Nükleik asitler sitoplazmada dağınık halde bulunuyor. Ribozom dışında hiçbir organele sahip değiller. Tek sahip oldukları şey ribozom organelidir. Sayısına göre hücreye baktığımızda ise tek hücreli ve çok hücreli olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Tek hücreli canlılar arkadaşlar prokaryot da olabilir, ökaryot da olabilir. Yani iki hücre tipine de sahip canlılarımız tek hücreli olabilir. Ama arkadaşlar çok hücreli canlılarımız sadece ve sadece ökaryot hücre yapısına sahiptir. Kesinlikle prokaryot hücreli olup çok hücreli canlımız yoktur. Prokaryotların hepsi tek hücrelidir ama ökaryotlardan da hem tek hücreli hem de çok hücreli olan canlılarımız vardır. Beslenmeye baktığımızda arkadaşlar canlılar yaşamına devam edebilmesi için beslenmesi gerekir. Bazenleri bu besinleri kendileri üretir. Biz buna ototrof canlı. Bazenleri de bu besinlerini dışarıdan hazır alır. Buna da heterotrof canlı deriz. Ama birkaç istisna canlı türlerimiz var. Bunlar hem kendi besinlerini kendisi üretir hem de besinlerini dışarıdan hazır alır. Kim bunlar arkadaşlar? Böcekçil bitkiler ve öglena arkadaşlar. Hem üretici hem de tüketici olarak beslenen canlılarımızdır. Solunum arkadaşlar beslendikten sonra bizim bu besinleri solunum yaparaktan en küçük yapı taşlarına ayırıyoruz ve bunları ayırırken de enerji açığa çıkartıyoruz. Bu enerjiyi de yaşamsal faaliyetlerimizde kullanıyoruz. Solunum arkadaşlar canlıların enerji üretebilmesi için gerekli olan en önemli özelliktir, metabolik reaksiyondur. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Bizim besinlerimizi oksijen kullanarak veya kullanmadan parçalayıp ATP oluşturuyorduk. Arkadaşlar solunumun da kendi içerisinde çeşitleri var. Oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve fermentasyon olmak üzere arkadaşlar. Oksijenli solunum bizim yaptığımız da solunumdur. Oksijen kullanarak besinlerin parçalanması. Oksijensiz solunumda arkadaşlar besinler oksijen olmadan parçalanıyor. Fermentasyonda da arkadaşlar enzimler görev alıyor. Laktik asit fermentasyonu ve etil alkol fermentasyonu olmak üzere iki gruba ayrılıyorlar. Metabolizmaya baktığımızda bir canlının vücudunda meydana gelen yapım ve yıkım olaylarına biz metabolizma diyoruz. Yapım olaylarının diğer ismi anabolik olaylardır arkadaşlar. Anabolizma da deniyor. Bu yapım olaylarında küçük maddeler bir araya gelerekten daha büyük maddeleri oluşturuyor. Yıkım olaylarının diğer ismi ise katabolizmadır. Yıkım olaylarında ise biz büyük maddeleri parçalıyoruz ve daha küçük maddeler elde etmiş oluyoruz. Homeostaziye baktığımızda ise homeostazi kararlı iç denge demektir. Bunlar arkadaşlar dış çevre şartları değişse bile kendi vücudunun iç sıcaklığı, iç dengesi değişmez, sabit kalır. Mesela bizim kanımızın 7.4'te sabit kalması gibi ya da vücut ısımızın sabit olması gibi arkadaşlar.
Boşaltıma baktığımızda bizim vücudumuzdaki metabolik atıkların vücuttan uzaklaştırılmasına biz boşaltım deriz. Birçok boşaltım türü vardır arkadaşlar. Canlılar farklı farklı boşaltım yapabilirler. Mesela bitkiler yapraklarını dökerekten, insanlar böbreklerinden idrar oluşturaraktan veya arkadaşlar terleme ile biz vücudumuzdaki metabolik atıkları uzaklaştırabiliriz. Uyarılara tepki ise bütün canlılar dışarıdan gelen uyarılara mutlaka ki tepki gösterir arkadaşlar. Mesela bizim diz kapağımıza vurulduğunda ayağımızı yukarıya doğru uzatmamız bir tepkidir. Ya da böcekçil bitkinin yaprağına dokunulduğunda yapraklarını kapatması yine arkadaşlar dışarıdan gelen uyarılara karşı göstermiş olduğu tepkidir. Hareket ise canlılar iki farklı hareket edebilir arkadaşlar. Bunlardan birincisi aktif harekettir. Diğeri ise arkadaşlar pasif harekettir. Aktif harekette gözle görülebilir bir yer değişimi söz konusudur. Canlı bir yerden bir yere göç eder ama pasif harekette arkadaşlar canlı bir yere göç edemez, sadece yönelim hareketi yapar. Özellikle zemine bağlı yaşayan canlılarda pasif hareket gözlenir. Mesela paramecium arkadaşlar silleriyle aktif hareket ederken bitkinin gövdesi ışığa doğru yönelme hareketi yapar. Biz buna pasif hareket deriz. Uyum ise arkadaşlar diğer ismi bunun adaptasyondur. Canlılar mutlaka ki yaşadığı yere uyum göstermek zorundadır. Çünkü hayatta kalabilmesi için, eş bulabilmesi için, besin bulabilmesi için mutlaka ve mutlaka yaşadığı yere adaptasyon sağlaması gerekiyor arkadaşlar. Üreme ise canlılık için gerekli değildir. Canlının yaşaması için gerekli değildir ama arkadaşlar neslinin devamı için gerekli olan bir özelliktir. Eğer canlı neslini devam ettirmek istiyorsa mutlaka ki üreme yapmak zorunda arkadaşlar. Yoksa nesli yok olup gider. Ama canlının yaşaması için kesinlikle üreme gerekli değildir. Ama neslini devam ettirmek için mutlaka ki üremesi gerekiyor. Arkadaşlar canlılar iki farklı şekilde üreyebiliyor. Eşeysiz üreme ve eşeyli üreme olmak üzere. Eşeysiz üreme tek bir atadan kendine benzer iki yeni canlı oluşturmasıdır. Eşeyli üremede ise iki farklı cinsin bir araya gelerekten üreme hücrelerinin birleştirilmesi sonucu oluşturduğu üreme şeklidir deriz. Büyüme ve gelişmeye baktığımızda ise arkadaşlar tek hücreli canlılarda sitoplazma miktarının artışına, çok hücreli canlılarda ise hücre sayısının artışına biz büyüme deriz. Gelişme ise arkadaşlar gelişmeye baktığımızda organların iş yapabilme yeteneğini kazanmasına gelişme deriz. Organizasyon ise arkadaşlar canlılarda her şey bir organize haldedir, bir düzen halindedir. Çünkü bu organizasyon basamakları olmazsa canlılığın kendisi oluşmaz. Baktığımız zaman küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda En küçük canlıların yapı taşına biz hücre diyoruz arkadaşlar. Hücreler bir araya geliyorlar, dokuları oluşturuyorlar. Dokular organları, organlar sistemleri, sistemler de organizmayı oluşturuyor. İşte biz bu bütün arkadaşlar organizasyon ismini veriyoruz. Canlı olmayan en küçük birim ise atomdur. Atomlar bir araya gelir, molekülleri oluşturur. Moleküller organelleri, organeller de canlılığın birimi olan hücreyi oluşturur arkadaşlar. Hücreden sonra yine bu basamak devam eder. Şimdi bu konularla ilgili hemen bir sorularımıza bakalım arkadaşlar. Ne varmış? Bir öğrenci X canlısının verilen özelliklerini gözlemlemiştir. Buna göre bu gözlem sonuçlarından hangisinin tüm canlılarda gözlenemeyeceğini söylenebilir? Enerji üretmek amacıyla besinlerini parçaladığını, arkadaşlar mutlaka ki sindirim yapar, besinlerini parçalar, yoksa enerji üretemez. Solunum yapmak zorunda, solunum sonucunda enerji elde edecek çünkü. Oluşan atıkları vücut dışına attı. Bu da boşaltımdı. Boşaltım da yine bütün canlılarda ortak olarak görülen bir olaydı. Besin ihtiyacını başka bir canlıdan karşıladığını, arkadaşlar besin ihtiyacını başka bir canlıdan karşılıyorsa bu tüketicidir. Yani tüketici. Yani heterotrof canlıdır. Herkes heterotrof olmak zorunda değil. Ototrof, kendi besinlerini kendisi üreten canlılarımız da vardı bizim. Hücrelerinde yapım ve yıkım faaliyetlerinin gerçekleşmesi, yani metabolizma. Metabolizma da arkadaşlar bizim canlılarda ortak görülen özelliklerden biriydi. Hücresel yapıya sahip olma, zaten ben bir şey canlı diyorsam mutlaka ve mutlaka hücreye sahip olması gerekiyor. Ama arkadaşlar besin ihtiyaçlarını başka bir candan karşılama, yani tüketici olma bütün canlılarda ortak değildir. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olur. İkinci sorumuza baktığımızda bir araştırmacı bir bakteriyle ilgili yapılan araştırmada bu olayları tespit etmiştir. Buna göre bu olaylardan hangisi tüm canlılarda ortaktır diye soruyor. Bakterinin hücresine dışarıdan glikoz alınımı. Arkadaşlar herkes glikozu dışarıdan hazır almak zorunda değil. Ototrof canlılar kendi glikozunu kendisi üretir. Bütün canlılarda ortak görülmez. Glikoz moleküllerini enerji üretmek için oksijenli solunumla parçaladı. Arkadaşlar oksijenli solunumu da yine bütün canlılar yapmaz. Çünkü bunun çeşitleri vardı. Oksijensiz solunum, fermentasyon gibi. Bu da ortak görülmez. Solunum sonucunda oluşan atıkların hücre dışına atıldı. Arkadaşlar bu boşaltımdı. Boşaltım bütün canlılarda ortak olarak görülen olaydı. Kamçısı ile yer değiştirerek hareket etme. Arkadaşlar bir sürü hareket organımız var. Kamçı da bunlardan biri. Ama bütün canlılarda kamçı bulunmak zorunda değil ki herkes de aktif yer değiştirmek zorunda değil. Pasif hareket eden canlılarımız vardı. Bölünerek eşeysiz üreme. Arkadaşlar üremede de eşeyli ve eşeysiz çeşitlerimiz vardı. Herkes eşeysiz üremek zorunda değildi. Yine ortak olan 3 olmuş oldu arkadaşlar. Bu sorumuza baktığımızda ise arkadaşlar burada diyor ki Aşağıdaki grafiklerin hangisinde değişim canlıların ortak olarak gerçekleşir diyor. Buradaki değişimlerden hangisi bütün canlılarda görülür diyor. Etil alkol miktarının artması arkadaşlar bu sadece etil alkol fermentasyonu yapan canlılarda görülür. Bütün hepsinde görülmez. Laktik asit miktarındaki artış yine laktik asit yapan canlılarda görülür. Bütün canlılarda görülmez. Oksijen miktarının azalması oksijenli solunum yapan canlılarda görülür. Bütün canlılarda görülmez. Karbondioksit miktarının artması oksijeni kullanıp karbondioksit üretecek. Bu da yine arkadaşlar oksijenli solunum yapan canlılarda görülür. Herkeste görülmez. Ama arkadaşlar herkes solunum sonucu ATP üretmek zorunda. Çünkü enerji olmadan canlı yaşamına devam edemez. Bu yüzden enerji üretimi bütün canlılarda ortak görülür. Bir sonraki sorumuza baktığımızda canlılarda gerçekleşen tepkimelerden anabolizma ve katabolizmaya örnek olanlar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Arkadaşlar hidroliz su ile parçalama demektir. Şimdi su ile parçalıyorsam demek ki yıkım olayı meydana geliyor. Bu bir katabolizma örneğidir. Yani bir katabolizma olacak. Hemen bir olmayanları eledik. Oksijenli solunum. Arkadaşlar solunum sonucunda da biz besinleri parçalıyoruz. Yani burada da bir parçalama işlemi var. O zaman 2 de katabolizma olacak. Fotosentez. Fotosentezde arkadaşlar karbondioksit ve suyu birleştiriyorum. Glikoz yani kendisinden daha büyük bir molekül elde ediyorum. O zaman bu bir yapım olayıdır. Kemosentez de arkadaşlar aynı şekilde besin üretmektir. Bu da bir yapım olayıdır. Zaten bir şeyin sonunda sentez görüyorsanız sentez arkadaşlar aynı zamanda yapım demektir. 3 ve 4 yapım, 1 ve 2 yıkım oluyor. Bir sonraki sorumuza baktığımızda aşağıda insan vücudunda yer alan bazı organizasyon basamaklarına ait yapılar şematik olarak gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılmış organizasyon basamaklarını büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Arkadaşlar 2 ile gösterilen yapı organel, 1 ile gösterilen yapı sistem, 3 ile gösterilen yapı doku, 4 ile gösterilen yapı da hücre arkadaşlar. Şimdi biz bunları küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe sıralarsak ilk önce bize büyükten küçüğe istediği için en büyük arkadaşlar sistem olacak. Sistemler en büyük yapıdır. O zaman 1 ile başlayacak. Sistemlerden sonra arkadaşlar hücreler bir araya gelerek dokuları oluşturuyordu. Doku oluşacak. Dokuları oluşturan yapı da hücreydi. Hücremiz olacak. Hücreler de organelden oluşuyordu. O da arkadaşlar B şıkkında doğru verilmiştir.
Bir canlı yaşamını devam ettirebilmek için aşağıdaki canlılık olaylardan hangisini gerçekleştirmek zorunda değildir? Arkadaşlar canlının yaşamı için homeostazi, boşaltım, beslenme ve metabolizma şarttır. Ama üreme şart değildir. Üreme neslinin devamı için şarttır. Neslinin devamını etmesini istemiyorsa üremek zorunda değil. Yani kısır bireylerde yaşamına devam edebilir ama nesli devam edemez arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi tüm canlı türlerinin ortak özelliklerinden birisi değildir? Çevresel değişimlere tepki verme, uyarılara tepki verme demektir arkadaşlar. Bütün canlılarda ortaktır. Metabolizma olaylarını gerçekleştirme, yapım ve yıkım olayları bütün canlılarda ortak gerçekleşir. Gitti. Hücresel yapıya sahip olma, evet bütün canlılar hücresel yapıya sahiptir. İnorganik maddelerden organik madde üretmek arkadaşlar sadece ototrof canlılarda görülür, heterotrof canlılarda görülmez. Bütün canlılarda ortak değildir. Metabolizma atıklarını vücuttan uzaklaştırmada boşaltımdır. Yine boşaltım arkadaşlar bütün canlılarda ortak görülür. Aşağıdaki tepkimelerin hangisi tüm canlılarda ortak olarak gerçekleşir? Karbondioksit ve suyu birleştirip glikoz ve oksijen açığa çıkartmak fotosentezdir. Fotosentez arkadaşlar tüm canlılarda ortak görülmez. Glikozu oksijenle parçalamak oksijenli solunumdur. Yine oksijenli solunum arkadaşlar tüm canlılarda gerçekleşmez. Glikozdan etil alkol elde etmek arkadaşlar bu etil alkol fermantasyonudur. Etil alkol fermantasyonu da bütün canlılarda görülmez. Glikozları bir araya getirip nişasta üretmek yine arkadaşlar anabolik bir olaydır ama nişasta sentezlemek bütün canlılarda ortak özellik değildir. Ama arkadaşlar bütün canlılarda ribozom organeli bulunduğu için hepsi amino asitleri birleştirip protein elde edebilir. Protein sentezi bütün canlılarda ortak gerçekleşen olaydır. Bir varlığın aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olması canlı olduğunu belirlemek için yeterli değildir diyor arkadaşlar. İnorganik molekülleri kullanarak organik besin sentezleme bu ototrof canlılarda görülen bir özelliktir ve canlı olması gerekiyor. Mitoz bölünmeyle eşeysiz üreme. Üreme de yine canlı olduğunu gösterir arkadaşlar. Dışarıdan gelen uyarılara uygun tepki verme, uyarılara tepki verme canlı olduğunu gösteriyordu. ATP sentezleme yani solunum yapmak da yine canlıların ortak özelliğiydi. Ama arkadaşlar organik ve inorganik madde bulundurmak canlı olmasını belirlemek için yeterli değildir. Bu yüzden cevabımız Edirne'dir. Canlılarda yaşamsal olaylar için gerekli olan oksijenli solunum ve oksijensiz solunum veya fermentasyon tepkimeleriyle üretilir. Buna göre canlıların tümünde aşağıdaki olaylardan hangisi ortak olarak gerçekleşir diyor. Arkadaşlar glikozdan karbondioksit elde etmek bütün canlılarda görülen ortak bir özellik değildir. Ya da glikozdan laktik asit elde etmek, etil alkol elde etmek ortak değildir. Çünkü bunları solunum sonucunda farklı ürünler üreten canlılar yapar. Bunu oksijenli solunum, bunu laktik asit fermentasyonu yapan canlı, bunu etil alkol Yapan canlı ya da karbondioksitten glikoz elde etmek. Bunu arkadaşlar ototrof canlılar yapıyordu. Heterotroflar yapamaz. Ama bütün canlılar glikozu parçalayaraktan enerji elde edebilir. Çünkü enerji üretmek bütün canlılar için gereklidir ve zorunludur arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Denizli oluyor. Canlıların nesillerini devam ettirmek için kendilerine benzer yeni birey oluşturmalarına üreme denir. Canlılarda eşeyli ve eşeysiz olmak üzere iki tip üreme gözlenir. Canlılarda gözlenen olaylardan hangileri eşeyli ve eşeysiz üremede ortak olarak gerçekleşir diyor. Arkadaşlar üremenin amacı zaten birey sayısını arttırmaktır. İster eşeyli olsun, ister eşeysiz olsun. O zaman bir ortaktır. Döllenmenin gerçekleşmesi bu eşeyli üremede görülür, eşeysiz üremede görülmez. Özdeş kalıtsal yapılarda yavru oluşturması ise arkadaşlar eşeysiz üremede görülür, eşeyli üremede görülmez. Ortak olan yalnız bir oldu. Kaz ve ördeklerin suda daha rahat yüzebilmeleri için ayaklarının perdeli olması aşağıdaki canlılık özelliklerinden hangisine örnektir? Arkadaşlar yaşadığı yere uyum sağlıyor. Canlının yaşadığı yere uyum sağlamasına biz adaptasyon diyorduk. Adaptasyonda adaptasyon örneği olmuş oluyor. Yukarıda verilen cümlelerdeki boşluklara gelmesi gerekenler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Canlının yaşadığı çevrede hayatta kalma ve üreme şansını arttıran tüm genetik özelliklere adaptasyon deniyordu arkadaşlar. Canlının yaşadığı yere uyum sağlamasıydı. Canlıların vücut içi değerlerini belirli sınırlar içinde tutmasına da homeostazi deniyordu. Şimdi verilenlerden bunları arayacağız. Bir adaptasyon, iki homeostazi. Bu da A şıkkında doğru verilmiş. Bir sonraki sorumuza baktığımızda aşağıdaki tabloda bakteri, bitki ve hayvan canlıların bazı özelliklerine sahip olma durumları tik, sahip olmama durumları da yuvarlak ile gösterilmiştir diyor. Buna göre tabloda bakteri, bitki ve hayvan canlılarını gösteren numaralar aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Arkadaşlar verilenlere baktığımda bir tek burada prokaryot hücre tipine sahip olan bakteri var. O zaman prokaryot hücre olan, şu tikli olan tabii ki de kesinlikle bakteri olacak. Bu yüzden bu ikinin bakteri olduğu kesindir. Fotosentez hayvanlar yapamaz, bitkiler yapar. O zaman birincisi bitki olacak. Geriye kalan da 3 de hayvan olmuş olacak arkadaşlar. O zaman bakteri 2, bitki 1, hayvan da 3 diyoruz. Bu da B şıkkında doğru verilmiştir. Geldik arkadaşlar son sorumuza. Diyor ki tatlı suda yaşayan ökaryot bir hücreli canlılar hücresine giren fazla suyu kontraktil kofulu yardımıyla hücre dışına atar. Bu olay aşağıdakilerden hangisine örnektir? Arkadaşlar vücuduna giren fazla suyu dışarıya atıyorsa bu canlı boşaltım yapıyor demek. Bu da bir boşaltım örneği olmuş oluyor. Umarım arkadaşlar sizin için yararlı bir ders olmuştur. Lütfen takıldığınız bir yer varsa yorumlar kısmına yazın. Mutlaka size dönüş sağlayacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.